Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün OyunPros'tan Göktuğ abiyle beraber Build Battle oynayacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Cem ve de hoş bulduk. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Şimdi ne seçelim? Tank var, fish var, traktör var, ladybug var, bayan böcek.
Ladybug lan, Ladybug seçelim. Uğur böceği. Tabii kimse onu seçmedi.
Biliyorum biliyorum, bayan böcek diyerekten iğrenç bir espri yaptım ama. Ne seçtiler? Fish, balık.
Balık al işte.
Hangi balığı yapalım abi?
Abi bu ne ya? Sondaki şeyi şimdiden söyledim.
Abi bu ne ya?
Bu ne ya falan diye.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Şimdi yerleri bir su yapalım arkadaşlar. Bugün birinciyiz abi. Bugün birinciyiz.
Hadi hayırlısı bakalım.
Bu arada benim...
Şimdi ne balığı yapıyoruz abi? Finding Nemo mu yapalım?
Aa, olabilir. Geçen yaptık bir Selim abiyle bir şeyler de.
Öyle mi? Finding Dory yapalım o zaman. O da yeni film.
Onu bilmiyorum, izlemedim abi.
<laughs>
Nemo'yu yapabiliriz aslında ya.
Nemo tamam abi. Şirin tatlış bir şey yapalım senin deyiminle.
Aynen, tatlış bir şey yapalım arkadaşlar. Clay'dan mı yapsak yoksa
Clay'den yaparsak suya sokunca şey yapar hayvan ya.
ne yapar?
Ke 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 ke.
<laughs> Za <laughs> Espriye geldi.
Kaçılın beyler. Dağılın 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 lan. Şimdi
Bozdum bozdun.
Orange Wool yapalım. O da suya girince çeker lan. Ufalır.
Abi.
<laughs>
Of abi.
Ben bombaladım kaçıyorum beyler. Hadi eyvallah. Neyse hadi abi ne de yapıyoruz?
Hadi görüşürüz.
Söyle bana.
Abi şununla yapıyoruz.
Hemen alalım elimize.
Bununla yapıyoruz abi.
Şimdi bu ne abi? Ha.
Bu da quartz.
Bu tarafa doğru yüzüyor değil mi?
Bilmiyorum abi. Ben vücudunu yapmaya başladım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Vücudundan başka bir şey yok zaten hayvanın da. Bir de kafası var yani.
Gözleri mavi miydi bu hayvanın?
Bu hayvanın gözleri.
<laughs>
<laughs> Vay hayvan vay lan. Utanmadan yüzüyor bir de. Bu ne abi? Şeye benzedi bu. Malatya Spor formasına benzedi.
Yok abi dur. Abi.
Ben de kuyruğunu yapayım bari. Ben kuyruktan iyi anlıyorum.
Kuyruk bu tarafta, gel gel. Kuyruğu bu tarafa yap abi.
Ama bu zaten simetrik gibi bir şey oldu. Ha dur bir dakika tamam. Ben kuyruğu bana bırak.
Kuyruğu al al. Kuyruğu şöyle bir şey yaparsın abi.
Burada devam ediyorum ben.
Tamam sen de ya. Kuyruk sen de. Ben de kafasını yapıyorum arkadaşlar. Kayıp balık Nemo.
Aa, kuyruk acısı. Ha?
<laughs> Kuyruk acısı.
Ben ne diyorum lan ben?
Ay bugün şeyin üstünde.
Bu hayvanın balığı.
Neyin üstünde? Şeyin.
Dur lan ben bu hayvanın gözüne bakacağım.
<coughs> Arkadaşlar ben de ne dedim bilmiyorum. Boş verin ya.
Ben bunları gerçekte gördüm. O kadar da yani animasyondaki gibi güzel değil yani.
Ya adamlar pixel art'ta. Ne pixel art lan?
<laughs> Pixel art.
Pixel art. <laughs> Pixel art yapıyorlar ya, pixel art.
Pixel art yapıyorlar ya terbiyesiz herifler. Dur nasıl yapmışız?
Toy Story falan filan hep bilgisayarda yapıyorlar bunları Cem.
Bilgisayar arkadaşlar onlar ya. Bilgisayar program.
Hep bilgisayar. Gerçek değil onlarla.
Onlar gerçek değilmiş.
Öyle tabii ya. O şeyler, orklar morklar falan yok. Yok öyle bir şey.
Keşke gerçek olsun. Toy Story'de oyuncak hikayesi arkadaşlar. Efsane bir seridir. İzleyin yani.
Oo, bayağı bayılı. Var ya, Wall-E'den sonra, tamam mı? Benim favori Pixar filmim Wall-E'dir arkadaşlar.
O da güzel.
Wall-E'den sonra sanırım, ben bu arada bir şey yapmıyorum gibi gözüküyorum çünkü Nemo'nun suratına bakacağım da. Nemo.
Yok ya. Böyle mi olsa abi?
Nemo var, bir de Mimo var. Memo. Balık.
<laughs>
<laughs> Lan ne diyorum ben? Yok abi, gözlerini şöyle yapacağız. Bak şuraya bir göz yapıyorum. Şu anda bakıyorum da hayvanın gözüne. Şöyle yapalım bak gözlerini.
Nasıl o ne ya?
Gözleri şişkin ya bunların dışarı doğru.
Öyle miydi?
Ha bak resmine bak. Bilgisayarda yaptılar abi.
Ama <laughs> abi dur şöyle bir şey mi yapsak o zaman? Dursana bir bak. Şöyle bir şey yapabiliriz. Böyle mi yapsak?
Ha tamam öyle tatlış. Ha aynen öyle.
Ama böyle de çok kötü oldu be.
<laughs> Şaşı Nemo. Ben niye uçamıyorum lan?
Ya da şey mi yapsak?
Suya mı battım ben?
Dur dur dur.
Ben uçamıyorum ya.
Aynen sen iki duble şey yap abi.
Ha.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey geldi aklıma. Bir dakika. Bir dakika abi.
Ha, bu Finding Nemo'dan başka her şeye benziyor. Bir kere bu hayvanın şeyi, kuyruğu şeymiş. Dikeylemesine yatay değil. Şöyle yapacağız.
Bunu nasıl yapıyorduk? Ben yine karıştırdım. Abi sen uğraş onlarla, ben bir şey yapacağım. Bir dakika.
Ne yapıyorsun? Surat mı yapıyorsun? Ha şu bayrak flamasından
Evet ondan yapmaya çalışıyorum da bu da çok zor be abi.
bayrak flaması neymiş ya?
Bayrak filaması.
<laughs> Ayran yoğurdu. Dur bakayım.
Arkadaşlar bunu bana kullanmayı öğretene 100.000 lira vereceğim.
En iyi siz biliyorsunuz arkadaşlar.
Aynen. Şu an bayağı noob modunda takılıyorum ama önce buna sonra.
Var ya, efsanevi bir kuyruk yapmaya çalışıyorum da ben.
Kuyruk acısı.
Evet. Nemo'nun kuyruk acısı. Sinemalarda. Pixar Art. Pixar Art değil tabii.
<laughs> Pixar art.
Pixar. Bunun tepesinde bir şey yokmuş abi.
Tamam oldu.
Sadece şundan yapıyorum.
Abi gözü şundan da yapabiliriz. Yani böyle de tatlı oldu lan. Bir dakika zamanımız var. Bir kırıyorum abi.
Kır abi kır. Nemo kusura bakma gözünü kırdık ama.
Bak bir gelsene, şöyle mi yapsak? Oo böyle oldu lan.
Ana süper oldu. Tam oldu lan. Bravo.
Direkt benzedi lan. Oo süper oldu be.
Evet. Cem bu sefer bozmadın Cem.
Arkadaşlar harbiden çok güzel oldu.
Tamam. Şimdi abi.
Üst kısma biraz daha renk katalım. Bob Ross misali.
Bu yalnız biraz boş kaldı Nemo. Kaybolmuş olsun. O kaplumbağalardan yapabiliyor muyuz yere? Kaplumbağa yumurtası falan atıp.
Abi kaplumbağa bilmiyorum. Bir yok, kaplumbağa yumurtası gibi bir şey yok abi hiç bildiğim.
Var mı öyle bir şey? Ya şöyle bir şey atıyorsun, hayvanlar spawn oluyor ya.
Ama kaplumbağa yok işte orada abi.
Abi suyla ilgili ne var?
Turtle yazıyor.
Silverfish var lan, atıyorum yere.
Abi silverfish pis bir şey ya, atma bence.
Niye?
İğrenç bir şey abi. Bir at görürsün.
Tamam atmayayım. Deniz bazen öyle, her şey güzel değil tabii denizde Cem.
<laughs> Aynen.
Bazen öyle.
Neyse ya bir tane neyse dursun aynen abi.
Yüzüyor lan en azından hayvan. Bir tane orada girmiş olsun şey. Filme girdi yanlışlıkla.
Arkadaşlar bence ben bunun direkt şeyini alacağım.
Sheep var, pig var.
Şöyle durayım da screenshot. Bu çok güzel oldu ya.
Ben çıkıyorum yoldan, al abi.
Yok al sen de dur abi ya. Neyse tamam aldık arkadaşlar. Güzel bir Nemo yaptık.
Nemo ile hatıra fotoğrafı. <laughs> Disneyland'e gidip Nemo ile <laughs> öyle oluyor ya kafaya.
<laughs> Aynen.
Abi bir kere sana ne anlatacağım? Bir kere tuvaletteyim, tamam mı?
<laughs> Aynen.
Merak etme, çok cozutmayacağım.
<laughs>
Şeydeyim abi. İş yerindeki tuvaletteyim, tamam mı?
Hı hı.
İşte uzun uzun iş yapıyorum. Abi biri geldi. Ah, bir tane yer var, tamam mı? Neyse ikinci şeyde devam edeceğim ona devam anlatmaya. Dur bir dakika, buna bir oy moy verelim.
Anlatsaydın abi, devam et ya.
Edeceğim abi, dur oy verme kısmı geçsin de.
Tamam oy verme kısmını geçeyim. Bu ne abi?
Ne şimdi? Ha, Nemo yazmış. Biz bilmeyecektik zaten Nemo yazması.
Geç ya geç.
Bu ne lan?
<laughs> Bu ne ya? Bu pufferfish mi?
Oğlum deniz anası mı bu? Yellow Submarine.
<laughs> Ye o submarine mi bu? <laughs>
Bu da Blue Submarine. Bu ne lan?
Bu ne abi?
Oğlum bu herifler köpek balığı mı yapmaya? Saçmalıyorlar ya.
Böyle giderse birinciyiz yalnız. Bizimki efs oldu.
Evet. Bu ne?
Buna şimdi güzel sana puan verirseniz var ya.
Bu da Nemo.
Yok abi bizimki en güzeli. Herkese süper poop vereceğim. Bu zaten bu ne?
Bu ne? Bu ne abi ya? Bir de soru işareti koymuş.
Ha, Nemo bu mu abi?
Karşıda da Dory var. Sen kimsin diyor yani.
Dory bu mu abi? Ben izlemedim.
Dory şu lacivert olan. Bu ne oğlum? Bak bu pixel art birinci olacak.
Bu ne ya?
Bu saçma sapan kuyrukla söylüyorum.
Direkt süper poop, süper poop. İşte budur abi. Olay budur be.
Oğlum şu tatlışlığa baksana şu hayvanın ya.
Olay budur. Önden efsane görünüyor ya.
Bir sürü mor görüyorum.
Legendary gördüm.
Bir sürü mor görüyorum. Bu ne oğlum?
Süper süper.
Deniz anası mı bu? Ne bu? Deniz ninesi gibi bir şey olmuş bu.
Bu da mı? Bu da mı pufferfish? Yok geç.
Bu şu patlayan balıklardan mı acaba? Bu ne lan?
Bu ne lan?
Kılıç mı? Kılıç balığı mı lan bu? Ne bu?
Bu ne abi? Otu yiyor.
Bilmiyorum.
Ha, yere inip okyanusun dibine inip ot yiyen balıklardan bir tanesi o. Bu ne lan? Atların su içtiği şeye benzemiş bu.
<laughs> Harbiden bu ne? Akvaryum mu yapmaya çalışmış acaba? Bu ne abi?
Bu da aşağı inen balık.
Biz birinciyiz. Kesinlikle birinciyiz ya.
Evet, kesin birinciyiz. Kesin. Bu ne lan?
Bu da...
Kingfish mi bu? Ne bu?
Oha bu ne lan? Pokemon. Pokemon vardı böyle.
Palamut mu oğlum bu?
Pokemon vardı ya bir tane abi. <laughs> Palamut.
Pokemon.
Bu da hamsi yapmış.
Ha, aferin. Adam yap, puan kap.
Geç abi. Arkadaşlar hepsine süper poop verdim. Kimse kusura bakmasın.
Bu ne lan?
Bu ne?
Akvaryum mu bu?
Bu ne abi?
Oğlum akvaryum görmek istesek müzeye gideriz. Şimdi bu ne? Al işte. Ben demedim mi abi? Ben demedim mi abi sana bu saçma sapan pixel art birinci olacak diye? Ha?
Abi. Videoda olmasak bak ciddi söylüyorum.
Yeter lan.
Videoda olmasak ağır ağır küfür edecektim.
O kuyruk ne abi? Üçgen yapmış. Neyse.
Arkadaşlar yazın yorumlarda bu... Neyse bir şey demeyeceğim şimdi, ağzımdan bir şey kaçacak. Burada kesinlikle çünkü birincilik bizim hakkımızda arkadaşlar.
Evet, yeter artık. Bu pixel art'a karşı ayaklanıyoruz beyler ve bayanlar.
Of. Ulan çok kızdım ya. Çok kızdım. Gir bir daha abi. Kusura bakma sen de abi.
Abi.
Neyse abi sen bir şey anlatıyordun, onu dinleyelim ya.
Dur şu oylamaya bir girelim de.
Aynen. <laughs> Sen de sürekli bir oyun.
Abi çünkü çok garip bir olay. Hayatımda şöyle bir şey görmedim ya. Sana bir kere bu Los Angeles'taki tuvalet macerasını anlatmıştım. Onu anlatamam tabii de.
Evet. Tabii aynen.
Yani ondan sonra hayatımdaki en garip tuvalet macerasıydı. Şimdi bu neymiş?
Dur şimdi. Snowman, Apple, Spider-Man, Fireball, Disco. Herkes kardan adam seçecek tabii ki.
Disco dedim lan ben.
Spider-Man mi yapsak uzun bir aradan sonra?
Kendimizi affettirme çalışması.
<laughs> Kardan adam. Neyse abi sen anlat, ben o sırada başlayayım olaya.
Tamam, sen yeri tabii hemen kar yapacaksın. Şimdi abi çok garip lan, tuvaletteyim. Falan filan lan, ne oluyor lan dışarıda dedim, tamam mı? Yani kapıyı açar açmaz başıma bir olay gelecek. Bir de zaten hani tuvalete girince iş bitiriyorken başkası olmadığında hani ses çıkartmamaya çalışırsın ya böyle hani.
<laughs>
Ben içeride yokum oğlum, çaktırmayın, kapı kapalı ama ben sessizce takılıyorum kendime falan. Lan herifin gideceği de yok, ben artık çatır çatır devam ettim orada. Neyse bitti, çıktım. Ulan karşıma kim çıktı tahmin et.
Kim?
Susam Sokağı'ndaki şey çıktı lan karşıma.
Kim çıktı ya?
Şu minik kuş var ya.
<laughs> Aynen.
Minik kuş muydu neydi? Abi herif meğerse bir tane şeye gelmiş. <laughs> Orada dışarıda garaj, pardon garaj değil, araba parkının orada bizim üst kattaki firma şey yapmış.
Böyle bir ne derler ona? Atraksiyon gibi bir şey yapmış, tamam mı? Herif de oraya herifi görevlendirmişler minik kuş olarak, tamam mı? La hayatımda ilk defa tuvaletten çıkar çıkmaz karşımda tuvalet sırası bekleyen minik kuş gördüm böyle. Şeyle beraber bekliyor. Kostümüyle beraber. Herhalde orada giyiyor muydu, çıkartıyor muydu veya herhalde lan içeri girip çatır çatır bir yapayım falan filan diye herhalde sanırım şeyi çıkarttı abi.
<laughs>
Kostümü, tamam mı? Ondan sonra baktı benim çıkacağım yok içeriden. Herhalde kostümü geri giydi. Lan acaba ben geri mi dönsem şimdi çok uzun zaman harcadım falan. Neyse, garip olaylar oluyor arkadaşlar.
Aa, olaya bak. <laughs>
Hayatınızda hiç tuvaletten çık... Anket. Hayatınızda hiç tuvaletten çıkınca karşınıza şey çıktı mı? Minik kuş.
Dur ben senin yaptıklarını kırıyorum. Arkadaşlar çıktım ya, benim çıkmadı açık söyleyeyim. <laughs>
Benim bir daha çıkmadı. Lan kurabiye canavarı çıksaydı en azından o kadar korkmazdım. Hani ufak mufak biraz.
Hayır, hayal ediyorum da yani.
Abi koskocaman minik kuş lan. Bayağı da büyük bir hayvan ha.
<laughs>
Ben de
Of.
<laughs> herife WhatsApp falan
<laughs> Muhabbete mi girdin adamla?
girdim abi, ne yapayım? Ya hiç sevmem var ya umumi tuvaletlerde benim dışarı çıkmamı bekleyen tipler. Bazen böyle herifler abi 15 dakika bekliyorum. Kendimi tutuyorum ses çıkarmayayım diye. Onlar herifler de bekliyor ya. Lan çıkın gidin oğlum, başka zaman gelin lan.
Arkadaşlar güzel, harbiden <laughs> güzel hikayeydi de.
Bu ne? Ha şimdi hayvan bu değil mi? Şey.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3.
Belini biraz inceltiyorum abi ben.
Niye abi? Gayet güzel görünüyordu.
Hani iki tane top yuvarlak gibi olsun diye şöyle şu şekilde. Şöyle yaptım yani. Anladın mı? Mimari biraz.
Hı, aynen aynen. Aslında atkı falan koyardık oraya ya. Belki orayı kapatırız.
Abi atkı mı? Beline mi koyacağız atkıyı?
<laughs> Atkı değil. Aa doğru.
Ha bu kafası mı bu senin yaptığın?
Yok yok abi, tamam, kusura bakma, benim aklım karıştı ya. Ben ne düşünüyordum acaba o sırada?
Sen minik kuş tuvalete girince ne yapmıştır onu düşünüyordun ha.
<laughs> Aynen o hikayeden sonra zaten.
Şimdi
Buraya da kafayı yapalım. Bence fena bir kardan adam olmadı. Yalnız şu balık meselesine ben çok kızdım ya. Arkadaşlar lütfen yazın şunu ya. Yorumlarda yazın, görmek istiyorum. O dandik şey mi birinciydi, bizimki mi birinciydi ya? Üf, hep aynı şey. Şu Build Battle'da hep aynı şey oluyor ya. Neyse. Bir şey demiyorum. Ne haliniz varsa görün. Ah, evet abi.
Şimdi
Bir de kafayı düzleyelim şöyle.
kafa bitti. Ben şuraya şey koyuyorum.
Sen kömür gözler, aynen onu yapalım.
Kardan adam da şeye benzedi lan.
<laughs>
Gözleri dışarıda. <laughs>
Abi şu an kızardım arkadaşlar. Ya bilmiyorum, belki sansür yemiş olabilir abi.
Bakalım. Arkadaşlar sansür yediyse açıklamasını yapalım. Ben kafası aşağıda zannettim. Havucu falan aşağı koymuştum. Amuda kalkan şey olaraktan.
<coughs>
Kardan adam.
Evet, çok çok güzel trollendik arkadaşlar. Ben orayı bir daha <laughs> izleyip ben orayı <laughs>
Atkı yapalım lan zaman bitmeden kırmızı bir şey.
sen yap abi onu ya. Arkadaşlar orası ulan konuşamadım yani, neyse. Orası sansürlendiyse çok güzel trollendim. Bir daha izleyeceğim bakalım kesmiş miyim kesmemiş miyim.
Ah.
Ama
Şu, abi kaç dakika kaldı, şu atkıyı dolamak lazım boynuna bunun.
<laughs> sen ondan mı yapıyorsun? Şundan yapabiliriz abi atkıyı.
Ha tamam. İyi, hadi yapalım.
Bence ondan yapalım. Of, biraz önce kıpkırmızıydım ya.
Arkadaşlar uyanık zaten, sansürde yedilmişse anlamışlardır ne olduğunu. Yani amuda kalkan, amuda kalkan şey bu.
Dur şöyle. Kardan adam. Oo, güzel oluyor abi, şekil oldu.
Abi şekil, ben aslında modadan anlarım biraz, biliyor musun?
Bu Cemil İpekçi falan vardır abi, bilir misin?
Yani. Kim?
Cemil İpekçi.
Cemil İpekçi tabii bilmez olur muyum ya?
Bunları şapka...
Göktuğ abi Cemil İpekçi'ye benziyorsun falan demeyin, oyarım yalnız ha.
<laughs> Abi ne alakası var?
Yani böyle gördükleri her keli Göktuğ abi falan diyorlar. Hani Johnny Sins falan bir yere kadar da şimdi dur bakayım. O bayağı iyi oldu lan bu.
Buna şapka yapsak mı?
Aa doğru lan, şapkasını unuttuk bunun.
30 saniyede yapabilir miyiz abi? <laughs> Böyle bir şey mi yapsak?
Bere giysin ya olmazsa.
Ha şeyden, Noel Baba'dan.
Aynı renk. Hani bu Maltepe pazarında falan atkıylı bereli setler satılıyor ya.
Noel Baba beresi giysin abi. <laughs> Aynen, ucuzlukçular.
<laughs>
<laughs> Bu da güzel oldu ya, bu da güzel oldu.
Ay sen düğme meme yapmışsın, süper.
Hadi bakalım.
Lan kolunu unuttuk bu hayvanın.
<laughs> Hayvanın.
Neyse. Hadi bakalım.
Ya biraz önceki manzara geliyor aklıma ya. Bu ne abi?
Bu ne lan?
Düpdüz. Düpdüz. Ama
Karları bitmiş. Yeteri kadar kar yağmamış oraya.
hadi hadi okey vereyim. Belki yüksek puan verince şansımız döner.
Ha, kar yağdırmayı unuttuk tabii lan bu. Buna kabak yapmışlar.
Aa, kar yağdırmayı unuttuk lan.
Ulan Halloween'le yılbaşını karıştırdılar bu herifler.
Yok bu geç. Bu poop. Bu ne abi? Oha lan bu çok.
Bu da korkulukla şeyi karıştırmış.
Hadi süper değil de normal poop verelim arkadaşlar. Bilemeyeceğim ama.
Bu ne lan?
Kız çocuğu. Bak bu birinci olacak. Bunu söylüyorum abi.
O süper poop veriyorum.
Şimdiden söylüyorum, tamam mı?
Bu
Bu ne lan? Kardan adam erimeye başlamış.
kötü. Bu ne ya? Çok düz. Fransızmış. Bu herhalde Fransız bir.
Şey, bıyıkları falan filan var kardan adamın.
<laughs> Aynen, Fransız'a benziyor.
Bu da bizimkine benzemiş de baston mu taşıyor bu? Ne bu lan?
Bu ne ya? Buna da poop vereyim ya.
Bu burnuna iki tane şey konmuşlar bunlar. İki değişik havuçtan oluşuyor.
Bu nasıl? Bu da
<clears throat> Bunlar da koca kafalı olmuş biraz. Fena değil gerçi. Okey dedim.
poop. Bu direkt süper poop.
Şişman kardan adam bu.
Şiş adam. Geç abi, kötü. Bu ha.
Oha bu. Lan Pinokyo mu oğlum bu?
Abi ama yani kardan adam kötü. Çocuk kar topu mu?
Bir yaşlı yanında nine var. Kartopu oynayan nine.
Ya da beyaz saçlı bir çocuk.
Bizimki tam bir Türk bayrağı gibi kırmızılı beyazlı muhteşem bir kardan adam.
Bak bu.
Kolları yok yalnız.
La kolu yapmayı unuttuk aynen ya.
Bunun da burnu şeyden yanından çıkmış lan bu. Gözlerinin hemen ortasından çıkmış.
Bu, aynen bu da şişman bir arkadaşımız.
Klingon.
Lan birinci olduk lan.
Aha kazandık lan. <laughs>
Arkadaşlar. Hakkımızı aldık be. 99 puanla.
İşte bu kadar.
Yalnız.
Niye birinci olduk anlamış değilim şu anda ama herhalde kardan adam sansürlenen yerini hayal ettiler bunlar.
Güzeldi abi.
O şekilde vay be ne kadar şeyli bir kardan adam falan diyerekten.
Ama bir şey diyeceğim abi sana. Bizim balıkta da birinci olmamız lazımdı.
Neyse artık Cem, hayatta şöyle bir olay var abi. Bazen arkadaşlar size de sesleniyorum. Bazen hak ettiğiniz şeyleri alamıyorsunuz hayatta, tamam mı? Yani bu hakikaten bu şaka maka olsun diye söylemiyorum. Benim de başıma hayatımda o kadar haksızlık geldi ki ama artık onları unutmak, gitmek, bir kenara bırakmak en güzel şey olur arkadaşlar. Bu tabii aynı zamanda şimdi bu şey Haydar Dümen'e de dönmeyelim ama ne bileyim işte kız arkadaşınızdan, erkek arkadaşınızdan kazık yediğiniz zamanlarda falan lan bana bu yapılır mı falan filan diyor insan, böyle bunalıma falan giriyor ama deneyimli olarak söylüyorum. Yani yaşım sizden büyük olduğu için çoğunuzdan böyle şeyleri unutup gideceksiniz ve her zaman bir sonraki sayfaya hemen atlayıp önünüze bakacaksınız arkadaşlar.
Aynen aynen.
O yüzden abi Finding Nemo maalesef öyle bir haksızlık olarak kalsın.
Ya Göktuğ abi haklı arkadaşlar ama ben haksızlığa gelebilen bir adam değilim. Yani abi açık ara haksızlık ya, yuh yani, anladın mı?
Evet.
Yani
Hani ötekisi kazanmasa belki neyse de neyseydi de.
evet, en kötüsü gitti kazandı bile. Piksel art, yazıklar olsun sizin adalet sisteminize ya. Yazıklar olsun ya.
Burada kafasına G diyen bir herif var. Bilemiyorum ne iş bu.
Neyse ben daha fazla sinirlenmeyeyim arkadaşlar.
Arkadaşlar Garbarius'a abone olmayı unutmayın.
Bu arada sağ üstten de
Yani bu kadar güzel videolar çeken bir adam haksızlığa uğramasın. Biliyorsunuz deliriyor adam yani sonuçta.
evet deliriyorum arkadaşlar. Sağ üstten bu arada bak.
Dellendirmeyin. Cem'i dellendirmeyin beyler.
Sağ üstten Oyun Pros Göktuğ abinin kanalı çıktı. Mutlaka gidip abone olun. Hatta bitiş ekranında da
Ben dellenmiyorum o kadar fazla ama gene de abone olursanız sevinirim. Değişik değişik şey.
serilerimiz falan var. Yeni seriler yapıyoruz falan filan. Gidin mutlaka abone olun arkadaşlar. Göktuğ abiyle.
Yoksa tuvaletten karşınıza minik kuşu çıkartırım ona.
<laughs>
Vallahi basarım. Hangi şehirde yaşıyorsanız minik kuş kıyafeti gelir basarım umumi helaları ona göre. Hadi bizden şimdilik bu kadar.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.